Arkadaşlar merhabalar. VLAN serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Burada trunking'den bahsedeceğim. Önce birinci videoda neler yaptığımızı bir hatırlayalım. Birinci videoda kısaca biz gerçek switchlerin içerisinde küçük switchlerin olduğunu iddia etmiştik. Ve bunlara VLAN denildiğini iddia etmiştik. Sonra VLAN 2'nin nasıl oluşturulduğuna baktık. Ondan sonra şu portların aslında VLAN 1 diye bir switch'e ait olduğunu, yani switch'e hiçbir ayar yapmadan ilk sıfır aldığınızda öyle düşünün. Daha sonra bu portları biz istersek diğer küçük switchlere bağlayabildiğimizi öğrendik. Ben bu ikinci videoyu çekmeden önce şunu yaptım. Switch 2'de de aynı işlemleri yaptım hazır olsun diye. Şu anda VLAN 1 yani küçük switch 1'e şu 3 tane bilgisayar bağlı. VLAN 2'ye şu ikisi bağlı. Buradaki VLAN 2'ye bunlar bağlı. Buradaki VLAN 1'de bu üçü bağlı. Sanırım şu PC 1, 2, 3'ün görüşebilmesi lazım. Şu PC 4 ile 5'in görüşebilmesi lazım. Tabi bu mesela atıyorum şu switch 3 ile 4'ün birbirine görüşememesi lazım. Hemen deneyelim. Ben PC 1'e geleceğim. Ardından şöyle bir ping atacağım. Ping 10.0.0.102 sanırım şeydi. PC2'nin IP adresiydi. Evet, görüşebiliyor gördüğümüz gibi. 103'te görüşebiliyor mu? Süper. Tamamdır. Peki 104'te görüşebiliyor mu? Görüşememesi lazım. Ki görüşemiyor gördüğünüz gibi. Hemen gelelim. 4 ile 5'in görüşüp görüşmediğine bakacağız. Hemen geldim 4 ile 5'e şimdi. 4'ten bir tane ping atacağım. Ping 10.0.0.105 olsun. 105. Evet, ping atabiliyor. Görüşebiliyor. Peki o dördüncü bilgisayar birinci bilgisayarla görüşebiliyor mu? 1. Bakın görüşemedi de gördünüz. Bitti bu kadar. Şimdi switchlerin içerisinde MAC tablosu olduğunu daha önce görmüştük. Zaten ben videoları çekerken şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bu videoyu çekerken bir önceki videoyu izlemiş olduğunuzu ön varsayıyorum. Ki o bir önceki videodan önce de switching bilginizin olduğunu ön varsayıyorum. Ona göre anlatıyorum. Onun için siz zaten MAC tablosunun ne olduğunu, switch'in MAC tablosunu niye kullandığını, nasıl oluşturduğunu zaten biliyorsunuz. Şimdi ben şöyle bir switch'e geleceğim şimdi. Birinci switch'e. Şöyle bir şey yapacağım. Show MAC address table. Şu komutu daha önceden hatırlıyorsunuz. Show MAC address table. Bu ne anlama geliyor? Ya bana MAC tablosunu göster demek istiyorsunuz. Bakın her VLAN'in kendine ait bir MAC tablosu var. Tabi bu şekilde düzülmüş ama biz öyle düşüneceğiz. Dikkat ederseniz VLAN 1'in 1'e ait MAC adresleri bunlar. VLAN 2'ye ait MAC adresleri bunlar. Yani şunu biz biliyoruz.
Bir tane VLAN 1, özür dilerim, bu şu birinci porta bağlı bilgisayarın MAC adresi aslında şuymuş, görüyor musunuz? İkinci porta bağlı bilgisayarın MAC adresi buymuş. Üçüncü porta bağlı bilgisayarın MAC adresi buymuş. Şimdi aynı işlemleri biz burada şey de yapabiliriz. Switch 2 için de yapabiliriz. Mesela 6. bilgisayara geleceğim ben. Buradan 6. bilgisayardan 7. bilgisayara ping atacağım. 10.0.0.107 ki görüşebiliyorlar. Peki 8. bilgisayara ping atabilir miyim buradan? Tabii ki atamam. Çünkü PC8 bu da şuna bağlı. Hemen buraya geleyim. 9'a geleyim. 9'dan 8 ve 10'a ping atacağım. Ping 10.0.0.108 atabiliyorum. Ve 110'a atabiliyorum. Süper. Aynı şekilde switch 2'nin de MAC tablosunu inceleyeceğim. Tekrar diyorum, bunlar hep bildiğimiz bilgiler olduğu için hızlı geçiyorum. Show MAC address table dedim. Bakın kendisi gene VLAN 1 ve VLAN 2'yi oluşturmuş. Ayrı ayrı. Yani diyor ki şu VLAN 1'e ait MAC tablosunu oluşturuyor ayrıca. Bu da VLAN 2'nin MAC tablosunu oluşturuyor. MAC tablosunun ne olduğunu, switchlerin niye MAC tablosu oluşturduğunu zaten biliyorsun. Şimdi gelelim biz konumuza. Hedefim şu. Ben istiyorum ki şu VLAN 2 ile bu VLAN 2 birbiriyle görüşebilsinler. Amacım o. Onun için ne yapmam lazım? Şimdi bazılarımız şey dedi hemen. Şu araya bir tane kablo bağlamam lazım. Şimdi tamam, bir kablo bağlayacağım ancak bazı bilgileri hatırlamamız lazım. Örneğin şu bilgiyi hatırlamamız lazım. Frame nedir? TCP/IP bilgimizi hatırlarsak arkadaşlar şunun bir frame olduğunu düşün. Bak kocaman çizmişim. İlk kısımda alıcının MAC adresi var. İkinci kısımda göndericinin MAC adresi var. Şurada gizli bilgi var. Niye gizli bilgi yazıyorum ben buna? Çünkü switchler şu gizli bilgiyi okuyamıyorlar normal şartlar altında. Yani switch kendisine bir frame geldiği zaman bir şu kısmı okur, bir de şu kısmı okur. Çünkü burası L2 bilgisidir arkadaşlar. Şimdi tamam da bu bilgisayar diyelim ki PC4'ten bir bilgi geldi VLAN'e, VLAN 2'ye. Diyor ki mesela PC4 PC6 ile görüşmek istiyor. Bunu gönderecek bu tarafa ama burada bir sürü küçük switch olabilir. VLAN 1, 2, 3, 4, 5 diye. Şu bilgi buraya geldiği zaman şuraya biraz sonra kablo bağlayacağım ben. Şu switch 2 nasıl olur da gelen bilginin VLAN 2'den gelmiş olduğunu bilebilir.
Yani bu adam buradan bir tane bilgi gelecek, kablodan geçecek, buraya geçecek. Şu switch 2'nin hangi VLAN'den geldiğini bilmesi lazım. Onun için biz normalde şu frame'in şurasına bir yerine bu VLAN bilgisini yazmamız lazım. Hemen nasıl olduğuna bakalım. Ben şöyle bir tablo çizdim. Normalde frame şu şekilde arkadaşlar, bakın. Alıcının MAC adresi, göndericinin MAC adresi ve gizli bilgi. Gizli bilgi o switch'in okuyamadı. Zaten switch'in işine yaramaz bu bilgi. Onun için iki tane bilgi önemlidir. Bu bilgiyi kim göndermiş ve bu bilgi nereye gitmek istiyor. Ve bu sadece MAC adreslerine bakar. Şimdi ben bu frame'in herhangi bir yerine VLAN 2'den geldiğini bildiren bir bilgi yapmak istiyorum. Bunun için iki tane teknik var. İsterseniz siz şuraya bakın, şuraya VLAN 2'den geliyordur diye yazabilirsiniz. Bakın dikkat ederseniz şu frame biraz daha büyümüş oldu. Niye? Çünkü önceden alıcının MAC adresi, göndericinin MAC adresi, gizli bilgi vardı. Şimdi ben şu iki tane MAC adresinden sonra şuraya araya bir şey sıkıştırdım. Dedim ki VLAN 2 yazdım. Bu 802.1Q 1Q dediğimiz bir yöntem. Yani bu yöntem şunu yapıyor arkadaşlar. Şu az önceki bizim orijinal frame'in içerisinde VLAN 2'yi sıkıştırıyor. Dolayısıyla ne olacak biliyor musunuz? Bu buraya geldiği zaman bu switch bakacak, diyecek ki ha burada VLAN 2 yazıyor diyecek. Dolayısıyla bu bilgiyi direkt şu switch'e gönderecek. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise ISL yöntemi. Peki ISL nedir? ISL ise şu. ISL 802.1Q gibi şu araya VLAN 2 bilgisini sıkıştırmıyor da ki bu 4 byte'lık bir bilgidir. 4 byte. O yeni bir zarfın içine koyuyor. Tüm bilgiyi bakın. Daha da kocaman bir şey oldu. Görüyor musunuz? Ben ne kadar büyüdüğünü söyleyeyim. 30 byte daha büyüdü arkadaşlar. Kocaman oldu. Zaten şu birinci frame bu şekildeydi. 1.2 1Q ile bu kadar oldu. ISL ise daha da kocaman oldu. Şimdi sizce hangisi daha iyi görünüyor? Bence bu biraz daha güzel. Çünkü bizim amacımız VLAN bilgisinin yapıştırılması değil mi? Adam buraya küçük koymuş işte. Niye kocaman tekrar bir tane zarfın içinde koyuyorsun? Şu bilgiyi büyütüyorsun ki? Şimdi bu iki tane yöntem. Şu ISL Cisco'ya ait bir yöntem arkadaşlar ve şu anda kullanılmıyor desem yeridir. Biz zaten şu yöntemi kullanacağız. Şimdi bu konuyu niye anlattım peki? Yani bu bize neye yarayacak? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben biraz sonra şurada bir switch 1'imiz vardı ya, hani şu switch 1 olsun. Bu da switch 2 olsun. Switch 2 olsun. Diyelim ki şuradaki bir bilgisayar bir tane frame gönderdi. Bakın şöyle bir frame gönderdi.
Şöyle bir film olsun. Ha. Biraz daha şöyle olsun. Bir tane büyüsene. Şunu tutmam lazım şöyle benim onu. Ya da şunu sileyim, şöyle şuraya getireceğim arkadaşlar. Şöyle. Bir tane şuradaki bilgisayardan bir frame'in geldiğini düşünün şöyle. VLAN 2'ye geliyor böyle. VLAN 2'ye geliyor. Sonra VLAN 2'den tekrar geçip buraya gelmesi lazım böyle. Bakın şöyle bir frame düşünün. Yalnız buradan bilgisayardan gelen frame şu kadardı. Şimdi ise bu frame biraz daha büyüdü. Ek bir bilgi koyduk. Şöyle oldu diyelim ki. VLAN bilgisi koyduk. Şimdi şunun boyutuna bakar mısınız? Sizce şu yeni boyut şuradan geçer mi? Mümkün değil. Yani bir öncekine bakarsanız yani şu buradan geçebilirdi. Tamam, zaten bakın boyutuna bakarsanız şu portun boyutuna bakarsanız yani şu genişliğine tam şuna göre. Ama biz karşı taraftaki switch'e bu frame'in nereden geldiğini söylemek için bir şekilde bir etiketleme yapıyoruz. Ya bu VLAN 2'de geliyor etiketlemesi. Dolayısıyla birazcık da olsa büyüyecek bu. Yani bakın şurada bile birazcık büyüdü. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Yapacağım işlem şu arkadaşlar. Şu portu benim birazcık büyütmem lazım. Yani geleceğim diyeceğim ki şunu sileceğim şöyle. Çünkü bu sığmaz buraya artık. Yeni bir frame kocaman oldu şimdi. Bu sığmaz. Diyeceğim ki madem sen bu kadar büyüdün. Şöyle yapacağım. Şöyle kocaman bir şey olsun. Ya bir tane portu kocaman büyüttüm bakın arkadaşlar. Çünkü yeni frame'imiz bayağı büyüdü. Bu böyle geçip bu tarafa gelecek. Buraya geldiği zaman switch 2 hemen okuyacak. Diyecek ki ya bunun üzerinde 2 yazıyor. Demek ki bu VLAN 2'ye ait diyecek ve gönderecek. İşte bu büyümüş portun adına biz trunk portu diyoruz arkadaşlar. Trunk. Trunk neymiş? Trunk da bir port. Ama nasıl bir port? Şu sağından solundan üstünden çekip kocaman hale getirdiğimiz bir port. Niye bu port büyümek zorunda kaldı? Çünkü normal frame karşı tarafa geçerken içine VLAN bilgisini eklediğimiz için biraz büyüdü ve zorlasanız da geçmez arkadaşlar. Dolayısıyla bunu büyütmek zorunda kaldık. Gelelim bu ayarları nasıl yapacağız? Şimdi şöyle yapacağım ben. Switch 1 ile Switch 2 arasında bir tane kablo oluşturacağım. Şöyle hatta ben şöyle çizeyim ben bunu. Geleceğim buraya ve şu aslında bir tane port da şu sırf büyük görüntüsü vermek için çizeceğim bunu. Bakın. Şöyle bir tane port olsun. Kocaman bir port çizeceğim. Tek port. Ve Switch 1'in 24. portuyla Switch 2'nin 24. portunu böyle birbirine bağlayacağım. Ondan sonra diyeceğim ki ben bu portlara iki tane bilgi söyleyeceğim. İki tane bilgi. Bir, Siz trunk portu oldunuz diyeceğim. Hem buraya söyleyeceğim bunu hem de buraya. Hem de şu yöntemlerden hangisini kullanacağını söyleyeceğim. Mesela diyeceğim ki şuraya 24. porta geleceğim. Sen buradan bilgiyi gönderirken bu yöntemi kullan diyeceğim. Çünkü bu çok daha güzel, görüyor musunuz? Aynı şekilde bunu buraya da aynısını söylemem lazım. Sebebi ne? Yani ben bir tane uca, yani switch 1'in trunk portuna, o 24. porta şu bilgiyi girsem, öbür tarafa da şu bilgiyi girsem nasıl olur? Saçma olur değil mi? Niye? Çünkü buradan gelen bir frame'in içine VLAN bilgisini ben buraya yazıyorum. Ama karşı taraf buraya bakmaz ki. Çünkü onun anladığı dil şu. Dolayısıyla biz trunk yaparken iki tarafı da VLAN bilgisini nereye koyduğunu söylememiz lazım. Yani tekrar diyorum o zaman. Biz şu portları yaparken diyeceğiz ki tamam, siz artık trunk portusunuz ve bir frame'in içerisine VLAN bilgisini nasıl ekleyeceklerini, ki iki tane yöntem var, bildirmemiz lazım. Hemen başlayalım. Bunun için şunu yapacağım. Geleceğim switch 1'e ve switch 2'ye geleceğim. Şunları aşağı alayım. Geleceğim şöyle. Ve şunu yapacağım arkadaşlar. Şunu alayım böyle. Şu switch 2'den başlayayım. Şöyle. Evet. Kodları yavaş yavaş yazacağım. Interface Fast Ethernet 0/24. Bu girdim. İki tane bilgi söylemem lazım. Birincisi şu. Bunu ilk önce girmek zorundayım. Switchport trunk encapsulation .1q. Enter. Bunu demek biliyor musunuz? Şu sen artık biraz daha şu komutla gireyim. Ondan sonra olsun. Switchport mode trunk olsun. Tamamdır. Bakın iki tane kod girdim. Birincisi şu. İkincisi bu. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Senden karşı tarafa gidecek olan frame içine VLAN bilgisini yazarken şunu kullan dedim. 802 1Q'yu kullan dedim. Yani şu araya sıkıştır dedim 4 byte'lık bir bilgiyi. Hemen aynısını karşıda yapmak istiyorum. Geleceğim switch 2'ye. Switch 2'ye D 24 Switchport trunk encapsulation Bakın böyle bir kod yok burada. Görüyor musunuz? Yani şu az önce switch 2'ye girdim kodu giremedim burada. Bunun sebebi şu. Eğer siz bir switch'te, yani Cisco switch'te şu ikisinden birine karar veremiyorsanız, yani şunu mu kullanayım, bunu mu kullanayım diye karar veremiyorsanız bu şu anlama gelir. Cisco switch'iniz varsayılan olarak sadece bunu kullanıyordur. Onun için hiçbir şey girmenize gerek yok. Yani şunu seçme şeyiniz yok. Şansınız yok. Onun için ben direkt ikinci porta gireceğim. Bakın, ikinci komutu gireceğim. Switch port mode trunk. Bitti bu kadar. Yani şu az önceki karşıda girdiğim komutu girdim. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Pardon, şunu da açacağım şöyle. Switch 1'in şu portuyla Switch 2'nin bu portu trunk port oldu. Kontrol edeceğim. Nasıl emin olabiliriz biz bundan? Şöyle emin oluyoruz arkadaşlar. Show interface trunk. Yani bu şu anlama geliyor. Switch'e diyorum ki trunk olan interface'lerini, yani arayüzlerini bana gösterdim. Enter. Bakın ne diyor? Bir tane port var diyor. Yani 0.24 ve 802.1Q kullanıyor şu anda diyor ve çalışıyormuş. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi burada ne oldu biliyor musunuz? Biraz detaylı anlatacağım. Aslında burada şu oldu arkadaşlar. Siz bu portları yapar yapmaz, yani bu şu VLAN 1 switch'inden bir kablo geldi ve şöyle durdu şurada. VLAN 2'den de bir kablo geldi, böyle durdu. Buradan da bir kablo geldi, böyle durdu. Buradan da bir kablo geldi, böyle durdu. Yani diyelim ki VLAN 2'den bir bilgi gidecek bakın. PC4 bilgiyi gönderdi. PC4 bilgi gönderdi. Mesela 6'ya gelmesi lazım. VLAN 2 baktı. O MAC tablosunda bu aranan MAC adresi yok. Dolayısıyla ne yapması lazım? Bilmediği bir şey için bütün aldığı port dışındaki bütün portları yollaması lazım. Buraya da gönderecek arkadaşlar. Buraya geldiği zaman da bu portumuz bizim ne yapacak bunu? Etiketleyecek VLAN 2 diye. Buraya geldiği zaman da karşı tarafın switch'i VLAN 2'yi gördüğü zaman hemen şuradan karşı tarafa gönderiverecek. Olacak olay bu. Şu VLAN 1 ile VLAN 2'nin bağlı olduğunu nasıl görüyoruz? Bakın şuradaki komuttan görebiliriz. Aslına bakarsanız şurada ne yazıyor biliyor musunuz? Hangi VLAN'lerin Hangi VLAN'lerin şu porta bağlı olduğunu burada görebilirsiniz. 1 ile 105 arası VLAN'lerin tamamı varsayılan olarak bağlıymış. Bu niye önemli bir bilgi, birazdan göreceğiz. Önce bir test edelim. Sanırım şöyle olması lazım. Şu PC4 ile PC6'nın haberleşebilmesi lazım. Hemen PC4'e gideceğim ben. PC4 şuydu. Hatta paket testi kullananlar bilirler. Şuraya geleyim. PC4'ten PC6'ya bakın successful, yani başarılı dedi. Hatta PC7'den de PC5'e ping atayım, gitti. Görüyor musunuz artık şu ikisiyle bu ikisi haberleşebiliyor. Yani resme bakarsak şu ikisiyle bu ikisi. Hatta ben buraya gelip de show MAC address table dediğim zaman bakın ilginç bir şey göreceksiniz. Artık ne diyor? Yeni yeni MAC adresleri öğrendi. Şu öğrendiği MAC adresine bakar mısınız? Nereden öğrenmiş? Trunk port'tan öğrenmiş. Görüyor musunuz? Switch 2. Yani Switch 2, sizin Switch 2'niz bile artık şunun trunk, yani şunun trunk port olduğunu biliyor artık. Çünkü şöyle bir portu aslında buraya bağlı gibi düşünün böyle. Şimdi bu bilgi neden önemli? Yani şu bilgi neden önemli? Onu söyleyeceğim. Şu bilgi neden önemli? Çünkü isterseniz siz şunu yapabilirsiniz. Örneğin ben geleceğim, diyeceğim ki mesela burada belki de VLAN 3 de olabilirdi. Şuraya bir tane daha switch çizeyim mesela, bakın iyi izleyin. VLAN 3 de olabilirdi. Pardon. VLAN 3 de olabilirdi şurada. Yani switch üzerinde bir sürü VLAN olabilirdi. Ve bir sebepten dolayı siz, örneğin şu VLAN 2'den bahsedeceğim sadece olduğu için. VLAN 2'nin şu portunun, yani daha hayal ettiğimiz portunun trunk port'tan geçmesini istemeyebilirsiniz. Yani öyle ya, çünkü siz şu trunk portu oluşturur oluşturmaz otomatik olarak tüm VLAN'lardan böyle bir kablo sanki buraya gelmiş gibi oldu. Bakın ben bunu nasıl yapacağım? Örneğin Switch 1'deki VLAN 2'nin şu kablosunu koparacağım şuradan Switch 1'den. Switch 1'e geleceğim ve yapacağım işlem çok basit arkadaşlar. Aynen şöyle. Pardon. Diyeceğim ki trunk port'un içine girip switch port trunk allowed VLAN soru işareti. Şimdi normalde nasıldı o? Şuraya bakalım. Diyor ki şu trunk portundan senin bütün içerideki switchlerin bağlı diyor. Ben 2 numarayı koparmak istiyorum. Bakın nasıl yapıyorum. İngilizce bilenler için burası aslında kolaydır.
Remove VLAN soru işareti 2 dediğim zaman ne oldu biliyor musunuz? Şu komutta ne oldu? Switchport trunk allowed VLAN remove 2. Yani dedi ki 2 numaralı VLAN'in şu kablosunu kopart dedi. Emin olalım. Show interface trunk. Bakın ilginç bir şey oldu şimdi. İzin verilen, yani o şu bağlı olan VLAN'ları görüyor musunuz? 2 numara gitti. Yani eğer dediğimiz doğruysa, yani düşündüğümüz gibi ise şu anda benim şu ikisi arası, şunlar arasındaki bağlantıyı koparmış olmam lazım. Deneyelim. Görüyor musunuz? Bitti. Aynı şekilde buradan da buraya geldiği zaman bitti. Hatta buradan mesela siz ping atıyorsunuz diyelim ki. Buradan ping atıyorsunuz şöyle. Buradan ping attığın zaman bu bilgi var ya, böyle buraya kadar geliyor, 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 geliyor şu anda. Şurada kablo olmadığı için burada düşürülüyor arkadaşlar paket. Şu anda kablo olmadığı için buradan gelen bilgi direkt düşürülüyor hemen şuna. Karşı hiç geçmiyor çünkü. Evet, trunk budur kısaca. İki switch arasında büyük bir portun oluşturulmasıdır. Porta trunk portu diyoruz. Niye büyük olduğunu da şöyle açıkladık. Switchler arasındaki frame bilgisi karşıya geçerken frame'lerin içerisine VLAN bilgisinin yerleştirilmesiydi. İki tane de teknoloji vardı bunun için kullanılan. Şu teknolojiler .1Q ve ISL diye. ISL artık kullanılmıyor. .1Q kullanılıyor dedik. Ve aynı zamanda şöyle bir güzelliği vardı bu işin. Burada switch 1 ve switch 2 üzerinde 60-70 tane VLAN olabilir. Ve siz trunk port oluşturduğunuz zaman bütün VLAN'lardan şöyle bir kablo buraya gittiği için karşı tarafa geçebiliyordu. İsterseniz herhangi bir VLAN'ın kablosunu koparabiliyordunuz. Şu az önce yaptığımız komutlarla. Şunlarla. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.